Diyorlar. Dikkat edin.
Kedi miyavlıyor, acıkmış.
Oo, kaçtı gitti Asya.
Allah. Biz de yanına gidelim.
Bak.
Anne.
Şu ayran çek.
Anne.
Asya. Ah, hadi hadi yıkalım ha, çeşmeye bak.
Elimizi yıkamaya geldik.
Çok güzel, hadi. Hadi bakalım. Zıplayabilirsin Asya. Hop. Bir, iki, üç. Aferin sana. Hadi bakalım. Soğuk muymuş? Bak bakalım su.
Ay.
Asya. O.
Bak orada bir tane daha var, uyuyor.
Asya. Oh. Masanın altına girdi. Masanın altına girdi Asya.
Ay.
Merhaba köpek.
Kutu, kutu, kutu.
Kuçu kuçu.
Kutu, kutu.
Sevimli köpek.
Çok tatlısın. Ay, ay, ay.
Asya bak, burada bir tanesi uyuyor bak. Bak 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 bak. Gördün mü?
Köpek.
Bak. Bak uyumuş. Uyumuş bak.
Evet uyuyor. Ben de orada ne yapıyorsun?
Nereye gittin?
Çok kutu kutu. Çok çok çok.
Duru. Duru'yu tut elinden. Çıkart Duru'yu da. Hah. Hah.
Dur bak şuradaki uyuyor.
Asya.
Dur gel buradan bakalım buna.
Hadi Duru bakın hadi. Burada.
Nasıl uyuyor? Uyuyor gördünüz mü?
Aa. Uyuyor bak Duru. Asya.
Duru da yana gidiyor.
Evet.
Karnına bakın. Gerçek insan gibi uyuyor. Karnına bakın.
<laughs> Nefes alıp mı veriyor?
Merhaba.
Merhaba köpüş. Uyuyor musun sen?
Ekmeğe bak köpük.
Köpüş. Hadi Asya önüne doğru getir. Gel. Asya gel. Hadi gel. Verelim ekmeğimizi.
Al köpüş.
Hadi ver.
Köpüş. Bir bak. Uyan.
Sen önüne doğru. Köpüş uyuma.
Köpüş uyuma.
Sen önüne, önüne doğru bırak bakalım Asya. Efe'ymiş adı. Efe. Efe. Ekmek yer misin Efe?
Gözünü aç Efe.
Efe. Efe. Hadi. Efe.
Efe.
Efe. Çok mu yoruldun Efe sen ya? Uyuyor musun sen? Bak sana ekmek veriyor Asya. Çok mu yorgunsun?
Efe. Efe. Asya. Hadi Efe'ymiş adı.
Şu köpeğe vereyim orada uyuyor.
O, orada köpek uyumuyor. Gitmiş o. Tosuncuk gibi yatıyorsun Efe. Efe.
Önüne atalım.
Hadi at kızım. Hadi köpeği besleyelim ha.
Ay yiyecek.
Evet yiyecek onu. Evet kalktı. Yedi onu Asya. Bak yiyor Asya.
Hop. Aa.
Çok çok küçük bölmene gerek yok. Köpek büyük ya, yiyebilir. Hadi ver.
Al.
Heh. Yiyor bak. Aa, <laughs> Efe uyandı ve yiyor. Asya. Asya hadi ver. Biraz yaklaşabilirsin Efe'ye. Heh. Heh. Asya ne yapıyorsun?
Köpeğe ekmek veriyorum.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Köpeğe ekmek veriyorum.
<laughs> Hadi bakalım. Efe'yi besliyoruz. Biz hayvanları çok seviyoruz.
Dur gel sen de bek.
Hı. Yiyor mu Asya?
Artık yiyor.
Hadi bakalım. Ah yemedi Asya.
Aa.
Doydu mu yoksa? Bitti mi?
Birazcık sevsek mi?
Bak bak nasıl yiyor. Bak Asya bak bak.
<laughs> Birazcık daha ekmek.
Asya. Köpekçiyi beslemeye doyamıyoruz. Efeciğim yer misin? Ah Asya yemedi. Efe? Yesene Efe.
Efe ye.
Efe. Efe. Aha yiyor. Asya yiyor. Gördün mü Asya? Nasıl yedi bak. Bravo.
Bak nasıl besliyoruz köpeği gel.
Hadi.
Bak. Böyle atacaksın yiyecek önüne gel. Önüne atacaksın.
Hadi bakalım.
Duru böyle küçük böyle atma. O büyük de yiyebilir.
Hadi ver Duru. Hadi Asya sen de ver.
Duru büyük, büyük at, büyük, büyük at. O büyük de yiyebilir. At hadi.
Duru ver hadi. Heh.
Yüzüne demedim Duru.
Heh. Verdi.
Duru köpeğe vur demedim. At dedim.
Aferin.
Birazcık daha ekmek.
Hadi bakalım.
Bak.
Köpek beslemeye devam ediyoruz. Efe'yi besliyoruz.
Efe bak elinde ne var?
Efe. Heh. Hadi ver Duru sen de.
Hah, yiyor mu?
Duru. Bana büyük var. Bak.
Yavaş. Aferin. Hadi bakalım, devam edelim.
Köpek.
Efe de adı Efe'ymiş.
Efe.
Yavaş.
Efe.
Hadi bakalım.
Ah.
Ah. Ah, Efe yiyor bak. Heh.
<laughs>
Aferin. Bitti.
Güzel.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Efe'ye verin hadi bakalım.
Efe.
Efeciğim, son lokmalarını yer misin? Haydi bakalım. Tamam.
Bunu bile sevelim mi köpeği?
Asya, hoşça kal yap bakalım buraya. Arkadaşlara bir hoşça kalın yapın.
Ama ilk önce köpeği sevelim. Bay bay.
Bay bay.